Demek bizi bırakıp gidecektin öyle mi?
Birkaç gün için anne, hemen geri dönecektik.
Bizi düşündün mü peki? Seni bulamayınca ne hale geleceğimiz hiç mi aklına gelmedi?
Yatağımın üstüne bir mektup bırakmıştım. Az önce yırtıp attım. Her şeyi açıklamıştım.
Neyi açıklamıştın?
Evlenecektik.
Aa, evlenecektiniz demek öyle habersizce.
Başka çaremiz var mıydı anne? Onu başka türlü görebilmemin bir yolu var mıydı? Ama karısı olursam kimse buna mani olamazdı.
Ve ihtilal mani oldu. Hala gitmeyi düşünüyor musun?
Hayır, senin yanından bir an bile ayrılmam artık.
Dayanamadım. Sizi o kadar merak ettim ki. Gelmeden edemedim. Rahatsız etmek istemezdim ama...
Rica ederim.
Rıza amca için çok üzgünüm.
Teşekkür ederim Ahmet.
Yapabileceğim bir şey var mı?
<laughs> Ne olabilir ki? Ama geldiğin için sağ ol. Ben bir ışığa bakayım.
Gelsene.
Şu günün tadını bile çıkaramadık. Millet bayram ediyor, halimize bak.
Bu yüzden sabah söyleyemedim size.
Ben hiç bu kadar çaresiz kalmamıştım. Ne yapmamız lazım?
Şu anda hiçbir şey yapamazsınız. Bu çocuk deli divane aşık, aşık. Bunu anlayın artık. Kız da öyle. Zaten kızarak neye mani olabildiniz ki? İhtilal olmasa oğlunuz evlenmişti şimdi.
Bunları biliyoruz da çözüm ne?
Bu mevzuda artık Ahmet'le münakaşa etmeyin abicim. Bence lüzumundan fazla tepki gösterdiniz.
Bu mesele bir süre kapanmalı artık zaten.
Evet, Yasemin babası içerideyken ailesini bırakıp hiçbir yere gitmez. Allah vere de çok ağır şeyler yaşanmasa.
Üzüntün karşısında bu kadar çaresiz olmak beni deli ediyor. Yapabileceğim bir şey mutlaka olmalı.
Elimde valizimi gördü Ahmet. Babam valizimi gördü. Ne yapmaya çalıştığımı anladı. Neredeyse dargın ayrılacaktık. Kendimi çok kötü hissediyorum. Çok kötü. Ya gitmiş olsaydık? Ya onu göremeseydim?
Ya böyle bir günde onların yanında olamasaydım? Babama ne yapacaklar sence?
Bilmiyorum. Ama Rıza amca için elimden gelen her şeyi yapacağım Yasemin. Onu sahipsiz bırakmayacağız, merak etme.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.